Merhaba arkadaşlar, Kripto Borsası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere DECENPOOL testnetini anlatacağım. Başlamadan önce like atıp abone olursanız, bir de videolardan kısa haberdar olmak için bildirim zilini çanı açarsanız sevinirim arkadaşlar. Fazla atmadan hemen konumuza geçelim istiyorsanız arkadaşlar. Öncelikle bugün yapacağımız testnetten bahsedelim. DECENPOOL, DECEN token'in lansmanını ve airdrop'unu duyurmaktan heyecan duyuyor ve projenin erken destekçilerine toplam arzın %3'ünü verdiklerini de söylediler arkadaşlar. Artan topluluk ve staking havuzundaki yatırımlarla her geçen gün daha da büyüdüklerini, blok zincirlerin ve ürünlerinin geliştirmesine yönelik istikrarlı ve dikkatli adımlar attıklarını da söylüyorlar arkadaşlar. Şimdi testnet'in detaylarına geçelim. İlk olarak sadece 10.000 kayıtlı kullanıcıya sunulacak toplam arz 100 milyon DECEN olmakla beraber airdrop oranı %3, yani 3 milyon DECEN arkadaşlar. İlk ödülü yani airdrop DECENPOOL sitesine hesap açarak alıyorsunuz arkadaşlar. Hesap açarken e-mail adresinizi ve telefon numaranızı girmeniz gerekiyor. Ayrıyetten arkadaşlar referans ID'nizi de girmeniz gerekiyor. Bunu DECENPOOL'un Telegram kanallarından alabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra size 200 DECEN token veriyorlar arkadaşlar. Ondan sonra referans linkinize davet ettiğiniz her doğrulanmış kişi başına 200 DECEN token daha da kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaptığınızda anınızda hesabınıza DECEN tokenler gönderilmiş oluyor. Gördüğünüz gibi referans linki de şu üst tarafta bulunuyor arkadaşlar. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.